Herkesin bir formülü var. İşte patates saranlar var, efendim et yapıştıranlar var. Ne kadar doğru ona bakacağız ama en başta ağrı, enflamasyon demek. Yani vücutta bir yangının varlığından bahsetmek gerekiyor. O zaman bizim bunu minimize etmemiz lazım. Vücutta yangıyı oluşturan, o ağrıya sebep veren kimyasalları açığa çıkartan şeylerden uzak durmamız, belki de vücudu rahatlatıcı şekilde beslenmemiz gerekiyor. En basitinden söyleyecek olursak omega üç yağ asitlerinin bu konuda oldukça etkili olduğu gösterilmiş. Yani ne yapacağız? O zaman yeşillikler dünyasında e, bugün bolca da bulabilirsiniz. Semizotu oldukça yaygın. Diğer tarafta zeytinyağı, değil mi? E, ondan sonra ve e, kuru yemişleri hemen sıralayabiliriz. Tabii unutulmaması gereken en önemli şey belki de beslenmemizde protein kaynağı adına kullanacağımız şeyin işte ne olması gerekiyor? Belki de balık ve balık e, ürünleri olması gerekiyor. Ama beslenmemizde tabii bunları yaparken diğer taraftan bazı araştırmalara da bakıyoruz. O araştırmalarda özellikle romatizmal ağrıların giderilmesi adına veya onları hafiflettiği gösterilen bir bitki daha var. Yine yemeğini oldukça yaygın bir şekilde yapıyoruz. Nedir o? Kereviz. Burada görüyorsunuz. E, bu mevsimde yine oldukça fazla gözüküyor. Kerevizle ilgili biz iyi fikir olarak gittik. E, tarlalarda e, incelemelerde bulunduk. Özellikle en fazla ekilen bölge Sakarya Pamukova bölgesi. E, kereviz çok ilginç, çok fazla böcek çekebileceği söyleniyor. Dolayısıyla yurt dışında toprak içerisindeki bu bitkiyi böceklere, haşerelere karşı e, korumak adına çok fazla insektisit, yani e, böcek kovucu, öldürücü ilaçlar kullanılıyor e, burada. E, fakat ülkemizde durum böyle değil. E, topraklarımızda ekim öyle düzenli yapılmış ki adeta çepeçevre böyle e, toprak içinde sınırlamalar var. Dolayısıyla kullanılan ilaç miktarının da oldukça az olduğunu gördük ama her ne kadar toprağın içerisinde olduğu için artık organik olanları da tercih edilmeli diyoruz. Organik olanları da marketlerinizde bulabiliyorsunuz kerevizin. Peki başka ne yapacağız? Doğal ağrı kesici dediğimiz zaman aklımıza gelen en önemli şey nedir? Zencefil. Zencefilin böyle yağını da bulabilirsiniz. Zencefil yağı olarak da satılıyor. Zencefilin kendisini de tüketebilirsiniz. Özellikle bu dönemde bağışıklığınızı da kuvvetlendirecek. E, vücuda giren e, mikroplara karşı da sizi koruyabilecek. E, mesela bir migren atağınız varsa E, zencefilin e, yaklaşık iki saat içerisindeki etkisi standart reçetesiz satılan ağrı kesicilerle aşağı yukarı aynı oranda etki ettiği gösterilmiş. Dolayısıyla ben zencefili tavsiye ediyorum. Hele ki bugünlerde kendinizi korumak adına e, kullanabilirsiniz. Başka ne var burada? E, karanfil e, yağı var. Karanfil yağı Karanfili ağzınıza attığınızda ne oluyor? Böyle dilinizde bir uyuşma oluyor mu? Karanfil lokal anestezik içeriyor kendi içerisinde. Dolayısıyla e, karanfil yağını da belki karışımların içerisine katabilirsiniz. Sonrasında e, ne var? Kaygıyı hafifletmede e, kullanılan, daha önce işte e, kaygı, belki heyecan, belki o içinizdeki sıkıntıları uzaklaştırmak adına kullandığımız e, lavanta var. Şimdi lavanta ile ilgili yeni bir çalışma var. E, bu çalışmaya göre gösterilmiş ki migren ağrılarında e, herhangi bir ilaç kullanmamaya karşı anlamlı bir şekilde kontrol sağladığı gösterilmiş. Ama unutmayın, bu yağların hiçbir tanesi de bir regülasyon uygulaması yok. Dolayısıyla bir doz kontrolü yok. Yani birisi işte size çıktığında dediğinde işte bu yağ şu işe yarar dediğinde limitsiz bir şekilde kullanabilirsiniz anlamına gelmiyor. Çünkü yağ elde edebilmek çok ciddi konsantre ürün kullanmak anlamına geldiğinden dolayı burada dikkat etmemiz gerekiyor. En yaygın kullandığımız ve yıllardır bilimsel araştırmalarda olan ne var? Efendim ee, nane yağı var. E, nane yağının içerisinde karvakol, mentol ve limonen bileşikleri var. Bunlar ağrıları gidermekte oldukça etkin masaj uygulamalarında kullanabiliyoruz. Bunun dışında bir reçine, reçinemiz var. Bu reçine kafur. Biliyor musunuz bunu? Bir, böyle bir çam ağacına benzer bir reçineden elde etme. Şöyle kokusuna bakabilirsiniz. Nasıl kokusu bile ferahlatıyor değil mi? Hatta burun açmak için bile böyle burun tıkanıklığı falan varsa bile böyle koklayabilirsiniz. Açık havaya temas ettiğinde zaman içerisinde kaybolabiliyor. Uçarak e, yok olabiliyor, eriyebiliyor. E, ama biz bunu e, özellikle e, alıp şey yapabiliyoruz. E, böyle biraz ezebilirsiniz bunu. Ondan sonra şimdi hem ekran başındakilere de bir tarif vermiş olalım. Ondan sonra kafuru böyle ezdim. Bir plaka kafur koydum. E, genelde romatizmal ağrılarla daha sık karşılaşıyoruz. Dolayısıyla insanlar bununla ilgili bir çözüm arıyorlar. Bu çözümü üretebilmek için onlara tavsiye olarak bunu veriyoruz. Buraya on damla nane yağı ekleyeceğim. Bir kafur. beş. Evet. on damla nane yağı ekledik. Şimdi nane yağının etki ettiğini biliyoruz. Peki başka ne var? Kapsaisin içeriğiyle birlikte oldukça iki bin on bir yılında ilk yapılan araştırmalarda görüldü ve bugün artık yakı gibi böyle vücuda yapıştırılan bandajlarda kullanılıyor. Substance P denilen, yani ağrı maddesi denilen bir madde var. Bu sinir hücrelerimizde ağrıyı taşıyan bir madde. Bu maddenin azalmasına sebebiyet veren e, şey ise kapsaisin. Kapsaisin acı biberin acılığını veren e, madde. Yalnız bunu çok dikkatli kullanmak lazım. Yaklaşık yüzde bir oranında geçmemesi gerekiyor. Dolayısıyla Dolayısıyla böyle sadece üç damla acı biber yağı da bunun içerisine ilave edebiliyoruz. Rosemary yani biberiye, biberiyenin de e, faydası yine araştırmalarca gösterilmiş. beş damla da biberiye koyacağız. bir, iki, üç, dört, beş. beş damla. Şimdi araştırmalar diyor ki bu tip böyle yağların cildi geçebilmesi, adeta ciltten dokuya penetre olabilmesi için ne gerekli? Susam yağı gerekli. Bu susam yağı maalesef geçtiğimiz yıllarda e, hatta bundan belki de işte beş altı sene önce çok fazla e, suistimal edildi. Susam yağına işte zeytinyağını karıştırdılar. İşte diz ağrılarına iyi geliyor dediler. Bununla ilgili hatta kremler satıldı. Oldukça fazla. Burada sadece susam yağının rahatlatıcı etkisi ve faydalı olan maddelerin de cilde geçiş etkisi vardı. Susam yağını biraz tabii fazla kullanmamız gerekecek burada. Aynen susam yağını koyduk. Susam yağını koyduktan sonra bunu krem haline getirebilmek için ne yapacağız? Saf lanolin alabilirsiniz. Çocuklarda da kullanılıyor biliyorsunuz. Saf lanolin adeta böyle bir şey. Krem gibi. Tamam mı? Böyle aldım. Evet, kaşık girdi ve çıkmıyor. Aldık. Buraya koyduk. Şimdi bu katmış olduğumuz bileşikleri katmış olduğumuz bileşikleri böyle güzelce ne lanolini biraz böyle ısıtabilirsiniz, ezebilirsiniz. Ondan sonra önemli olan lanolin ne hale getirdi? O kattığımız yağları kendi içerisine hapsetti. Hapsetti. Bakın böyle karıştırdık. Güzelce ne kafuru, diğer bütün yağları. Şimdi bu tip bir bileşik hazırladıktan sonra bizim için önemli olan nedir? Vücudumuzda bunun bir reaksiyona yol açıp açmadığını görebiliyor olmamız lazım. Bu sürüm tabii yeme değil. Ha, ağrıyan bölge mesela belinizde bir ağrı var, dizinizde bir ağrı var. Ondan sonra bunu sürebilirsiniz ama cildimize uygulamadan alerjik reaksiyona sebebiyet verebildiği için şöyle bileğinizi açabilir misiniz? Ondan sonra şöyle küçük bir alanda, küçük bir alanda şöyle yapalım. Denememiz gerekiyor. Size de sürebilirim.
Teşekkür ederim.
Tamam mı? Birazcık böyle serinletebilir. Hafif bir böyle ee,
Nane gibi.
değil mi? Evet. Bunu isteyene vereceğim sonra. Bu, bunu kullanabilirsiniz. Ee, ve bu tip böyle karışımlar elde edebilirsiniz. Ama kalsiyumdan zengin gıdaların da tüketilmesi yine ağrıları hafiflettiği ve D vitamini e, tabii ki ağrıları hafiflettiği gösterilmiş. O zaman e, yoğurt ve diğer süt ürünlerinin de e, fayda sağlayabildiğini düşünmek lazım. Sadece onlara karşı da bir alerjiniz varsa unutmayın, o da bir yangı sebebi olacak. Yani vücutta bir enflamasyon sebebi olacak, iltihap sebebi olacak. Onu da engellemek adına kullanabilirsiniz. Ama D vitamini katkılı e, olanları var. Yoğurdu direkt alabilirsiniz. D vitamininden zengin mantar e, tüketebilirsiniz. Bunlar hepsi ağrı kontrolünde sizlere yardımcı olacak.